Girişimcilik için fikir sadece başlangıçtır. İyi bir fikriniz olduğuna inanıyorsanız önce fikrinizi bir iş modeline oturtmak üzerine çalışın. İş modeli derken 9 yapı taşından oluşan bir şablondan bahsediyoruz. Aslında bu şablon şirketin kendisi ve müşterisi için nasıl değer yarattığını gösteriyor. Ancak bu 9 yapı taşını yalnızca sıraya dizmek yeterli değil. Yapmamız gereken onları önceden yapılandırılmış bir tuvale yerleştirmektir. Bu bizim iş modeli tuvali olarak isimlendirdiğimiz bir yapıdır. Bu kazandıran bir iş modelini tasarlamamıza, tartışmamıza, icat etmemize yardım eden bir araçtır. Müşteri segmentinden değer önerisine, müşteri ilişkileri, kanallar, kilit ortaklar, kaynak, faaliyetlerden maliyet, gelir ve kar modelimize kadar tüm yapı taşları burada yer alır. İş modelinizi belirlerken saha araştırması ve iş potansiyellerini araştırın. Yurt dışındaki benzer modelleri inceleyin, girişiminizin güçlü ve zayıf yönlerini ortaya koyun ve ihtiyaçlarınızı listeleyin.